Babamın alkol alması, evde peynir yerine buzdolabı alkol dolması. Ah bu hayatım dolmasın, tek isteğim solmasın. Abim kızdan ayrıldı, oldu derbeder. Keşke umursamasa kızı ama umursuyor işte ne yapsın. 2 yıldır takıldığından ayrıldı. Ne geçmişler orada kaldı. Yaşantılar vardı. 13 yıldır yaşadığım evden ayrıldık sebepsiz yere. Birisi bizi evden kovdu. İsmini vermek istemesem bile ismine koydum. Hiçbir şey yokken düzen kurduk. Düzenimi bozanların amına koyduk. Üzülecek tek şeyi buldum. Niye diye durdum. 13 yıldır yaşadığım evde kavgalar, ağlar çok aşıldı. Yeni eve taşındık. 1. sınıfta başladım rap'e. Söylüyordum gene okulda sınıfta söylemiştim ilk rapimi öğretmene. Utanıyordum, öğretmen videomu çekmişti. Bense yere çöplere atmayın çöplere atın diye söylüyordum. Çocuktum, abimler okuldan almaya geldiğinde çok seviniyordum. Hava atmaktansa ayakta duruyordum. Ailemi destekliyordum. Zenginler bunları anlamazlar, ahlamazlar. Bütün paramızı motor almak için verdik. Ama iyi direndik. Herkes işe başladı, ben hariç. Harcadık paraları ona buna, mutlu olsam bile okulda orada burada belirtmem kimseye üzüntümü, üzüldüğümü. Üzüntümü.